Konuğumuz kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Esra Çabuk Cömert. Şimdi ameliyatları konuşacağız.
Evet, bu rahim alma ameliyatı tabii çok geniş bir konu olmakla beraber şöyle basit patolojilerle gideyim. Eğer miyomları varsa bir kadının, yani rahimde iyi huylu tümörleri varsa, çok kanama şikayetiyle geliyorsa bu hasta bize veya büyük bir yumurtalıkta kisti varsa o zaman bu ameliyatları düşünebiliriz, rahim alma ameliyatlarını. Bunların birçok yöntemi var ama en çok kapalı ve açık yöntemleri var ağırlıklı olarak. Kapalı ameliyatı daha çok tercih ediliyor. Robotik cerrahisi de var bu arada. Kapalı ameliyatlarla küçük deliklerle girerek rahime dikişsiz olarak, yani herhangi bir iz bırakmadan alabiliyoruz. Açık yöntemini daha çok kanser cerrahisinde kullanıyoruz rahim ameliyatlarının. Rahim kanseri, yumurtalık kanserinde o zaman illaki açık cerrahi tercih edilebiliyor. Ama robotik cerrahi de çok popüler mesela bu ara. Robotla da yani gene 2-3 delikle girip tık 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 hiçbir şey hissetmeden böyle bir saat Gene kapalı ameliyata giriyor.
Kapalı ameliyat oluyor değil mi o? Biraz daha konforlu hasta için.
Tabii ki yani hastanede kalış süresini azaltıyor, enfeksiyon süresini azaltıyor. Hasta bir gün yatıp çıkabiliyor. Yoksa rahim ameliyatları bir iki gün yatılıp çıkılan ameliyatlar ve de mesela ağır egzersiz yapmayın, şunu yapmayın diyoruz ama kapalı ameliyatlarda daha rahat hastanın hayata dönüşü. O yüzden tercih edilebilir. Ben de buradan öneririm.